Buyurun çarşıya. Hediyeye koşuyor, anayı unuttu.
Aa, dediğim koşuyor vallahi billahi.
Ha etap bitmedi değil mi? Anam niye erken yolladık, Allah seni kahretsin.
Evet.
Evet.
Gel geri gel geri gel.
Evet, bakalım ne yapacağız.
Evet.
Mavi canolar.
Ay onlar
Sarı.
Biz sarı etiketli.
geri gelene on beş dakika ara. Gel geri gel.
Mavi mi alacağız, sarı mı?
Ya da seçmiş olsunlar ama onlar nasıl belli olur mu? Ay anlamadım ben. Dur yoruldum. Gelin gelin. Gelmiyorlar ayol. Ay Allah sizi ne bilir söyle yapsın.
Ay ne alsam ben?
Ay nasıl bitti sandım ben.
Güzel yalnız. Efsane güzel her şey. Ne alacağız?
Ha, hala seçiyorlar lan.
Hı?
Ya. Gidiyor muyuz?
Ne alalım Cano?
Ben şunu alayım.
Evet, ben bunu alıyorum.
Mavi bu galiba.
Çıkıyoruz hadi.
Bunu alabilir miyim
Dur dur seçsinler, belki onlar
Çıkıyoruz
acaba?
çıkmış olur.
hadi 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 gelin.
Aradan götürürüz.
Alabilir miyim? Ben bunu aldım.
Tamam seçtiniz mi? Gelin alkışlar.
Hadi.
Pardon siz nereye gittiniz?
Önce
Alışveriş yap.
Ama çarşı çok güzel.
bir bamya yapmaya.
Ayol yarışma başlayıp beş dakika oldu. Ne çabuk hediye almaya gittiniz.
Ay seçemedik.
Seçemedik seçemedik seçemedik.
Seçemediniz bile.
Seçemedik.